Ama... <laughs> ah aman aman <laughs> Vay aman aman Bülbül konmuş çalıya aşığım ah, ben Urfalıyam Ölürem ayrılamam Düştüm kara sevdaya Ah aman aman Vay aman aman Bülbül konmuş çalıya aşığım ah, ben Urfalıya Ölür ayrılamam Düştüm kara sevdaya Urfalı gü, güzel yârim İnan sana ayranım Uğruna feda olsun Varım yoğum bu canım Urfalı gü, güzel yârim İnan sana ayrandım Uğruna feda olsun Varım yoğum bu canım bir gördüm aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, kız ben sana vuruldum. Görünce aşık oldum, gözlerine tutuldum. Urfa ne de derse desin, lebensiye vuruldum. Urfalı güzel yârim, inan sana ayranım. Uğruna feda olsun Varım yok bu canım Evleri tertibeli Ceylan gözler sürmeli Dünya güzeli yarim Şanlıurfa Dilberi Evleri tertibeli Ceylan gözler sürmeli Dünya güzeli yarim Şanlıurfa Dilberi Ah aman ama Bu güzel şarkıyı İzmir Dedektif Bürosu Bilal Kartal abim için söyledim. Çok kıymetli Bilal Kartal abi ve yanında çalışan elemanları için. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.